Büyüdükçe bu artar. 6 güne, 7 güne profesyonel düzeye kadar çıkar. <clears throat> Burada çalışma saatlerini ve günlerini yaşlara göre antrenörler belirler. Ama en küçük yaş gruplarında da 4 gün mutlaka antrenman yapmak gerekiyor. Birer saatlik, 1,5 saate yakın. 1,5 saat çok fazla gelebilir ama birer saatlik, 1 saat 15 dakikalık antrenmanlar yapmak lazım.
Hocam, hocam. Hocam siz Şampiyonlar Ligi'ne hiç katıldınız mı?
Katıldım.
Tamam.
Hocam ben size bir şey demek istiyorum. İlk futbol hayatınıza nasıl girdiniz?
Ben spora çok erken yaşta başladım. Ben 6 yaşında yüzmeyle başladım. Daha sonrasında basketbola başladım. 7 sene yakın basketbol oynadım. Sonra basketbolu bıraktım ve futbola döndüm. Ondan sonra yani 13 yaşında itibaren futbola başladım ve ondan sonra devam ettim.
Hocam, Beşiktaş hariç hangi takımlarda oynadınız?
Ha canım. Beşiktaş'ın dışında ilk yetiştiğim Muğla Spor'da oynadım. Sonrasında Samsunspor, Gaziantepspor, Malatyaspor, Giresun, yabancı takımda oynamadım.
Hiç yabancı takım.
Diyarbakır, Kocaeli, Fethiye Spor. En son Tavşanlı Miğit'te 11 tane takımda oynadım.
Bütün takımlarda oynamışsınız.
Tavşanlı Miğit'te de bıraktım. Var mı başka soracağım? Hadi bakalım.
Hocam Beşiktaş'tayken böyle yabancı takımlarla, güçlü takımlarla oynadığınızda hangi takımı mağlup ettiniz?
Oynadığımız Şampiyonlar Ligi maçında Paris Saint Germain'i 3-1 yendik. Barcelona'yı 3-0 yendik. Ben kaleciyim. Gol atmadım.
Oho.
Ondan sonra Göteborg'u yendik. Leeds United'ı 1-0 yendik.
Kaç sıfır?
Dinamo Moskova'yı yendik. 3-0, 3-1.
Hocam hangi tarihler? Moskova şey.
1994 ile 2003 yılı arası 9 yıllık süreçte.
Peki böyle hiçbir ünlü futbolcuyla bir karşılaştığınız oldu mu?
Ünlü futbolcu derken
Yani mesela Griezmann gibi.
Barcelona maçında karşımda oynayanların hepsi dünyanın en iyi oyuncularıydı.
Messi.
Rivaldo vardı. Yok, Messi değil. Rivaldo vardı.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Puyol vardı. Luis Enrique vardı. Bayern Münih maçında Matthäus vardı.
Maradona.
Yok.
Hocam sor.
Evet.
Hocam sizi en çok zorlayan takım hangisi?
Yani zaman zaman Anadolu takımlarının içinde de iyi takımlar vardı. Bir dönemin Bursaspor çok iyi takımdı. Trabzonspor.